Bizim bir hayalimiz gerçekleşiyor. Ben yıllarca hep Kütahya'da el emeği, göz nuru, bu tür değerlerimize sahip çıkan kadınlarımızı nasıl olur da bir çatı altında birleştirir, hem daha birbirine destek olacak hem de e, ürettikleri ürünleri daha değerli nasıl pazarlayabiliriz'i hep hayal ediyordum. Rabbim Belediye Başkanı nasip ettiği günün hemen ertesi günden itibaren kooperatif çalışmalarına başladık. İşte sağ olsun e, ticaret odamızın ve diğer e, ilgili kamu kurum ve kuruluşlarımızın da desteğiyle geçen yıl kooperatifimizi kurduk. Tam böyle hızlı bir şekilde işe girecekken pandemi geldi. Doğal olarak e, kooperatifler her yerde olduğu gibi ve diğer dernekler genel kurullarını yapamadığı için bu arayı da eğitim ve benzeri yine e, zamanı iyi değerlendirelim diye bu tür faaliyetlerle değerlendirdik. Şimdi hepinizden arzumuz hakikaten Mehmet Bey'in de dediği gibi bu eğitimleri aldıktan sonra kooperatif üyesi, Kütahya Katılımcı Kadınlar Kooperatifi üyesi birer iş kadını olarak görmek istiyoruz. Ee, yan taraftaki binada da Allah nasip ederse işte bu e, emeklerin devamı olarak bir Çini tasarım merkezi planlıyoruz. Onu da Avrupa Birliği fonundan aldığımız yaklaşık üç nokta dokuz milyon avroluk yine paydaşlarının Zafer Kalkınma Ajansı, Kütahya Sanayi Ticaret Odamız, Çiniciler Odası, üniversitemiz ve e, belediyemizin olduğu, belediyemizin sorumluluğundaki bir projeyi de buradan yetişen sizlerin ileri düzeyde bu tür değerleri e, ortaya koyacak Çini tasarımları yapıp onların dijitalleşeceği ve yüzyıllarca bu eskiden gelen desenlerin yaşatılıp ticari olarak pazarlanabileceği bir noktaya taşımak istiyoruz. E, ilgi gösterip geldiğiniz, inandığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkesten de Allah razı olsun diyorum. Katılımcı e, diğer paydaşlarımız olan başta Kütahya Sanayi ve Ticaret Odamız, e, Zafer Kalkınma Ajansı zaten tüm projelerimiz içerisinde Çiniciler Odası, e, Valiliğimiz ve belediyemizle beraber üniversitemiz yetkililerine de teşekkür ediyorum.
Çiniciler odamız da geldi.
Hayırlı olsun diyorum.
Başkanıma da teşekkür ediyorum. Kalkınma Ajansı'na, odamıza teşekkür, üniversitemize teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir şeyin kurumsal haline gelip devam etmesi yönünde sıkıntı kurumsallaşamamakta. Lütfen başkanımızın ifade ettiği gibi bu kurumsallaşmayı çok ciddiye alalım ve bunun devamını sağlayalım. Ben inanıyorum ki Türk sanat eserlerinden birisi olan Çiniciliğin tekrar o eski değerini bulacağına inanıyorum ve bunun da karşılığını bu işe emek verenlerin imkan haline geleceğine inanıyorum. Başkanım teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
altı yüz yıldır bu topraklarda çini sanatı icra ediliyor.
E, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda e, zanaat ve halk sanatları dalında e, ilimiz yaratıcı şehir ilan edildi iki bin on yedi yılında. O günden bugüne e, Çini sektöründe de sanatçılarımızın büyük emekleri ve katkılarıyla e, yeni e, istihdam e, kapıları açıldı. E, yeni e, sanatımız e, icrası için yeni elemanlar yetiştirilmeye başlandı. Ve dünyada da e, bizi izliyorlar, takip ediyorlar. E, ben bu konuda bu kursun çok faydalı ve yararlı olduğuna inanıyorum. Ve e, günden güne de e, dünyada gerçekten Çini sektörümüz e, ön planda çıkmaya başladı. Ben e, bu çalışmadan dolayı e, belediyemize, Kütahya Belediye Başkanlığı'na, e, Kalkınma Ajansımıza, üniversitemize, ticaret odamıza ve siz katılanlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Bir şehrin vizyonunu şekillendiren bu güzide kurumların bir araya gelerek böylesine e, anlamlı bir projeyi yapması e, bizim açımızdan da çok önemli. Dolayısıyla bu tür projelerin sayısının artması gerekiyor. Hem e, Kütahya'nın e, geleceğini şekillendirmek adına bu tür adımların sayısının artması gerekir. Hem de bir yandan e, ata yadigarı sanatımız Çini sanatının yücelebilmesi için de Çini sanatı özelinde yapılan projelerde e, sayısal olarak, nitelik olarak ve nicelik olarak artışlar olması gerekiyor. İnşallah e, bizlerin üzerindeki görev, sorumluluk budur.
Yeni işe başlayacak insanlar için kolaylaştırıcı arayüzler idi. E, tabii bunun içinde pazarlamayla ilgili vesaireyle ilgili farklı sorunlar da var ama dikkat çeken noktalardan bir tanesi buydu. Aslında bugün biz onu başarmış oluyoruz. Çinicilik sektörünün artık Çin'in e, diğer enstrümanlarla da süslenmesi, çeşitlendirmesi gerekiyor. Nedir? İşte ahşapla, e, altın ve gümüş ile vesaireyle de süslenmesi, bunlarla çeşitlendirilmesi gerekiyor. Yine o konuyla da ilgili görüşüyoruz. Bunlarla da ilgili fikirlerimiz var. E, yeri geldiğinde tabii bunlara da destek vermeye elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Böyle olduğu takdirde farklı konumlandırma da mümkün olacak. Yani burada Çin'in geleceği farklı bir noktaya kadar gidiyor. Bütün sizler paydaşlarımız sayesinde. Ben o yüzden teşekkür ediyorum. İnşallah daha daha iyi noktalara da varabiliriz.